Merhaba sevgili Siber Kurs izleyenleri. Bu videomuzda sizlere çok değerli bir bilgi vereceğim. Böyle hani çekim yapıyorsunuz ya, böyle titriyor değil mi kamera? Ne kadar uğraşsanız da sabitleme böyle bir şey oluyor, titriyor değil mi? O titreşimi Premiere'de nasıl alacağız onu göreceğiz. Çok kolay bir işlemi var ve hayat kurtaran bir işlem. Ve nasıl yapılıyor? Buyurun bakalım nasıl yapılıyormuş. Titreşimli olan videomuz bu. Buna çift tıklıyoruz ve buradan açıyoruz. Gördüğünüz gibi burada sallanmalar var. Elde çekildiği için titreşimler mevcut. Bu videoyu aldık. Buraya attık sekansımıza ve uyarıya Change Sequence Settings diyoruz. Şimdi şöyle yaklaşalım. Sesi kapatıyorum ben. Hani kafamı karıştırmasın diye. Videomuz bu taraftaki. Şimdi bu işlem gerçekten çok basit. Effects bölümüne geliyoruz ve buraya warp stabilizer yazıyoruz. Warp yazınca da çıkıyor. Bu warp stabilizer'ı tutup videomuzun üzerine bırakıyoruz. Ve burada analiz ediyor. Arka planı falan böyle işlemler yapıyor. Burada FX kontrol bölümünde de bu işlemi görebiliriz. Yüzde kaç gittiğini görebiliriz. Kaç dakika kaldığını görebiliriz. Bakıyoruz. 2 dakika diyor. Evet, işlemimiz bitti. Şimdi videomuzu bir izleyelim. Başlattık. Gördüğünüz gibi kamera sadece kayıyor. Bu titreşimler yok. Efekt bu videoyu gere gere böyle işlemler yapa yapa o titreşimini alıyor. Sadece odak noktasını gösteriyor. Şimdi diğer video ile karşılaştıralım. Bu efektsiz hali. Bakın nasıl titriyor. Kamera sallanıyor bu şekilde. Bir de buna bakın. Sadece süzülüyor. Hiçbir titreme yok. Tabii ki de bu aşırı titremelerde çok iyi işlem göstermeyecektir. Böyle videoyu çok kırpacaktır. Ama böyle küçük titremelerde güzel sonuçlar verebilir. Yani fark ettiğiniz gibi videolarda kırpılma var. Mesela en başına alalım iki videoyu da. Burada lambanın başı görünüyor ve biraz da yukarısı da görünüyor ve burada lambanın başı kesilmiş. Yani biraz kırpmalar olabilir.
Onun dışında çok güzel görüntülere sahip olabilirsiniz. Aklınıza takılan şeyler olursa aşağıdaki yorum bölümünden bize sorabilirsiniz veya bu iletişim bilgilerinden bize ulaşabilirsiniz. Facebook sayfamızı beğenip YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sürekli yeni dersler paylaşıyoruz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.